Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Daha önce pek çok haber ve videoda mezarda çıkan yılanları duydunuz mu? Peki insanların en çok korktuğu hayvanlardan biri olan yılan neden mezar gibi yerlerde çıkar? İnsan öldükten sonra geri dönüşü olmayan bir yola girer. Hayallerimiz, yaşadıklarımız, planlarımız ve en önemlisi değer verdiğimiz herkesten kopmuş olacağız. Bunlarla sınırlı değil. Asıl büyük olay kabirde vereceğimiz hesap olacak. Yılanların mezarlardan çıkmasının tesadüf olmadığını şimdi daha iyi öğreneceksiniz. Öncelikle Peygamberimiz uyarmıştı. Eğer bunu yaparsanız bir yılan gelir ve sizi yakalar demişti. Dünyadayken namaz kılmayanlara kabirde bir yılan musallat olacağını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadayken namaz kılmayanlara mezarda büyük bir yılanın musallat olacağını haber veriyor. Hadis-i şerifte buyuruldu ki namazı özürsüz kılmayan kimseye Allahu Teala on beş sıkıntı verir. Bunlardan altısı dünyada, üçü ölüm zamanında, üçü kabirde, üçü kabirden kalkarkendir. Dünyada olan altı azap. bir numara, namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. iki numara, Allahu Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kendine kalmaz. üç numara, hiçbir iyiliğine sevap verilmez. dört numara, duaları kabul olmaz. beş numara, onu kimse sevmez. altı numara, Müslümanların birbirlerine yaptıkları iyi dualarının buna faydası olmaz. Ölürken çekeceği azaplar. bir numara, zelil, kötü, çirkin can verir. iki numara, aç olarak ölür. üç numara, çok su ise de susuzluk acısıyla ölür. Mezarda çekeceği acılar. bir numara, kabir onu sıkar, kemikleri birbirine geçer. iki numara, kabri cehennem ateşiyle doldurulur. Gece gündüz onu yakar. Cehennem ateşi dünya ateşine benzemez. üç numara, Allahu Teala kabrine çok büyük yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün, her namaz vaktinde onu sokar. Bir an bırakmaz. Kıyamette çekeceği azaplar. bir numara, cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından ayrılmaz. iki numara, Allahu Teala onu kızgın olarak karşılar. üç numara, hesabı çok çetin olup cehenneme atılır. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. Ömründe hayır ve menfaat görmez. Ömrü çeşitli hastalıklarla, sıkıntılarla geçer. Manevi huzuru olmaz. Sahip olduğu dünyalıklar onu ruhi sıkıntıdan kurtaramaz. Sizi cehenneme sürükleyen sebep nedir? Derler ki biz namaz kılanlardan değildik. Kıldıkları namazın önemini kavramadan namaz kılanların vay haline Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada namazı vaktinde kılmayanların kastedildiğini bildirmiştir. Namaz kılmayanın İslam'dan payı yoktur. Namaz kılmayanın dini yoktur. Hadis-i şerif hiçbir mazereti olmaksızın ikindi namazını kılmayıp kaçıranların bütün iyi amelleri silinir. Hadis-i şerif kıyamet günü kulun ilk hesap konusu ve ilk gözden geçirilecek amel hanesi namazdır. Bu konudaki hesaplaşma iyi geçerse kul kurtulur. Bozuk geçtiği takdirde ise aldanmış ve hüsrana uğramış olur.
Ruhlar aleminden bu aleme gelen insan ömrünü tamamladığı zaman ilk olarak berzah alemi dediğimiz kabir alemine intikal eder. Haşir meydanına çıkmadan önceki ilk durak kabir alemidir. İnsanlar öldükten sonra ruhları başka makamlara gider, cesetleri çürüyor. Sırrınca kabir alemi bir ara hayat tarzıdır. Ruh yaşamaya devam ediyor. Ancak ceset çürümüş. Ceset çürüdüğü için bu dünya hayatının şartlarına sahip değiliz. Yani kabirde bu dünyadaki gibi bir hayat sürmemiz mümkün değil. Ruh bu dünyayı hem biliyor hem de berzah aleminden görebiliyor. Ama bu dünyadaki gibi yaşama sahip olamıyor. Aynı şekilde ceset çürümüş ve haşir meydanındaki cesedimiz de inşa edilmemiş olduğundan, yani haşir meydanına çıkmadığımız için ruh suretine ve hayal hareketine sahip olan yeni cesedimizi de giymemişiz. O zaman kabir hayatı tam olarak haşir sonrası hayatımızın şartlarını da taşımıyor demektir. Bu noktada ruh bir ölçüde akıbetini görüyor, ahiret şartlarını idrak ediyor, nereye gideceğini biliyor ama o hayat gibi yaşayamıyor. Çünkü ahiret şartlarına uygun cesedi yok. Zaten ahiret şartları da tam olarak oluşmamış, haşir meydanına çıkmamış, ahiretteki ebedi hayatında kendisine eşlik edecek olan yeni cesediyle bir araya gelmemiş. Demek ki kabir hayatı ruh için bu dünya cesedinin kaybedildiği, ahiretteki cismin de eline geçmediği tam bir ara hayat tarzı. Zaten berzah alemi denmesi de buna işaret ediyor. Bir gün Üstad Bediüzzaman yolda arkadaşıyla birlikte yürürken dehşetli bir yılan görür ve arkadaşına sorar. Gördün mü? O dedi. Neyi? Dedim. Bu dehşetli yılanı. Dedi. Yok. Görmedim ve göremiyorum. Fesubhanallah dedim. Bu kadar büyük bir yılan ikimizin ortasından geçtiği halde nasıl görmedin? O vakit hatırıma bir şey gelmedi. Fakat sonra kalbime geldi ki bu sana işarettir. Dikkat et. Düşündüm ki gecelerde gördüğüm yılanlar nevindendir. Yani gecelerde gördüğüm yılanlar ise hıyanet niyetiyle her ne vakit bir memur yanıma gelse onu yılan suretinde görüyordum. Hatta bir defa müdüre söylemiştim. Fena niyetle geldiğim vakit seni yılan suretinde görüyorum. Dikkat et demiştim. Zaten selefini çok vakit öyle görüyordum. Demek ki bir kafir, zalim ve insanların hukukuna tecavüz eden bir münafık insanın amelleri yılan, akrep, sırtlan ve bazı vahşi hayvan suretine dönüşüp kabir ve ahiret alemlerinde gerçek bir yılan ve akrep üretiyor. İşte zalim insanların maruz kaldıkları azap tamamen kendi kötü ve vahşi amelleriyle kendi ürettikleri azaptır. O heva ise şeni, insaniyeti dereceyi melekiyeden derekeyi kelbiyete indirmektedir. İnsanın mesi manevisine sebep olmaktır. Bu medenilerden çoğu eğer içi dışına çevrilse kurt, ayı, yılan, hınzır, maymun postu görülecek gibi hayale gelir. altı. Sırrınca münafık, kafir ve zındıka ehlinin amelleri ve fiilleri ahirete dönük mahiyet itibariyle vahşi bir yılan veya hayvan suretine dönüşüyor. İşte ahiretin ilk durağı olan kabir aleminde ise kötü bir insan kendi kötü hal ve amelleriyle baş başa kalır. Kabir azabı da böylece vuku bulur. Zaten insanın ahirette karşılaşacağı büyük ölçüde kendi hayatı ve hayatındaki fiil ve davranışlarıdır.
İnançlı bir hayat sürmüş ise cennete uzanır gider. İnanç dışı bir hayat yaşamış ise cehennemde kendi ürettiği vahşet ile baş başa kalıp azap çeker. Bediüzzaman, ahiretimizi ne surette kurtaracağız diyen gençlere diyor ki, kabir var, hiç kimse inkar edemez. Herkes ister istemez oraya girecek ve oraya girmek için de üç tarzda, üç yoldan başka yol yok. Bediüzzaman bu üç farklı yolu şöyle açıklıyor. Bir numara, ehli imanın yolu. Ehli imana göre kabir bu dünyadan daha güzel bir alemin kapısıdır. İki numara, ahireti tasdik eden fakat günahta aşırı gidenlerin yolu. Günahta aşırı gidenlere göre kabir bir hapsi ebedi ve bütün dostlarından bir tecrit içinde bir hapsi münferit, yalnız başına bir hapis kapısıdır. Öyle gördüğü için ve inancını yaşamadığı için öyle muamele görecek. Üç numara, ahirete inanmayanlara göre kabir bir idamı ebedi kapısı. Yani hem kendisini hem bütün sevdiklerini idam edecek bir dar ağacıdır. Öyle bildiği için cezası olarak aynını görecek. Son iki şık gayet açıktır. Bediüzzaman son iki şık için diyor ki bu iki şık bediidir. Delil istemiyor, göz ile görünür. Bu üç şıktan açık olanı yani göz ile görüneni son ikisidir. Yani ölüm zahir nazarda, yani dış görünüşüne göre ya hapsi ebedidir ya da idamı ebedidir. Ölümü ve kabri bu iki dış görünüşün vahşetinden kurtarmak imanla mümkündür. İman taklidi ise bu asırda insan kendini kurtaramıyor. Yani iki dış görünüşe teslim olabiliyor. İmanın tahkiki olması ise bir gayret, bir çaba istiyor. Delille ve burhanla oluyor. Risale-i Nur bu burhanı bu asrın eline veriyor. İmanla kabre girmek için bu burhana ulaşmak önemlidir. İnandığı gibi muamele görmek bir cezadır. Günahta aşırı gidenler ahirete inanıyorlar. Fakat inandıklarını yaşamıyorlar. Ahireti düşünmeden günahlara ve sefaate dalmışlar. Bu sebeple de kabri yalnız başına bir hapis kapısı görmeye başlamışlar. Bunlar gördükleri gibi kabir cezaya uğrayacaklar. Yani ceza olarak kabirde yalnız başına kalacaklar. Ahirete inanmayanlara gelince bunlar kabri sırf yokluk kapısı görüyorlar. Bunlara göre kabirde hayat yok, ahiret diye de bir şey yok. Artık sırf yokluk söz konusu. Zaten önceden de sırf yokluk vardı. Böyle inanan birisine ceza olarak kabirde sırf yokluk cezası gelmesi ceza amel cinsinden gelir. Kuralına uygundur. Öyle ki madem ki sen ahirete inanmadın, kabri sırf yokluk gördün. Öyleyse ölünce sırf yokmuşsun gibi olacaksın. Unuttun, unutulacaksın. Aslında sırf yokluk esasen yoktur. Fakat sana gelen sırf yokluk cezası bir kabir azabıdır. Yoksa sen de diriliş gününde dirileceksin ve mahşer mahkemesinde bunların hesabı sana sorulacak. Bu ayrı mesele. Fakat sen mutlak yokluğa inandın. Mutlak yokluk cezasını kabirde görmeyi hak ettin. Başka bir ifadeyle sen unuttuğun için unutulmaya mahkum oldun.
Keza Kur'an buyuruyor ki onlara şöyle denir: bugün sizi unutacağız. Nasıl ki siz bugününüze kavuşacağınızı unutmuştunuz, sizin yurdunuz ateştir ve sizin yardımcılarınız da yoktur. Onlar bugünlerine kavuşacaklarını nasıl unuttular ve ayetlerimizi nasıl inkar edip durdularsa biz de onları bugün öyle unuturuz. Bu ayetlerde geçen unutulma cezası mahşer ötesi için cehennemde bırakılma ve rahmetten istifade noksanlığı olarak tecelli eder. Mahşer öncesi kabir hayatında ise idamı ebedi olarak, yani sırf yokluk olarak tecelli eder. Yoksa bu kavram bu inançsızların dirilmeyecekleri manasına gelmez.